Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. sekiz Şubat iki bin yirmi iki Salı günü, günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki toplam test sayısı dört yüz elli iki bin üç yüz altmış üç. Vaka sayısı yüz on bir bin doksan altı. Vefat sayısı iki yüz kırk bir. İyileşen hasta sayısı seksen iki bin yüz altmış sekiz. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon beş yüz on yedi bin altmış dokuz. İkinci doz uygulama elli iki milyon beş yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli bir. Üçüncü doz uygulama yirmi beş milyon yedi yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen dört. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, sarı, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk ve illerimizin son ili. Günlük test ve vaka oranı ise yirmi dört bin elli altı.